Buradan itibaren aşağıya doğru 25 metreye falan yollar oldu. Buralar biraz yaklaştı ama
Yani buraya da kazıldı.
tesviye edildi ki çalışır. Tabii tabii.
Ha, iyi.
Aynen. O karşıda 5 ayak eski tarihi köprünün şeyleri, kalıntıları.
Burayı da yap. Bayağı mesafe alır. Şu anda Tokat Niksar yolu inşaat alanındayız. Gördüğünüz gibi inşaat hummalı bir şekilde devam ediyor. Açık tüneller, kapalı tüneller, heyelanla ilgili alınan tedbirlerle ilgili çalışmalar devam ediyor. Tokat Niksar arası 49 kilometre olarak planlanmış bir yolumuz. 30 kilometresi hizmete açıldı, bölünmüş yol olarak şu anda hizmet vermeye devam ediyor. 19 kilometrelik alanda Yağmurlu Dönekse arası, Dönekse Niksar arası çalışmalar devam ediyor.
Dönekse Yağmurlu arasında zor bir coğrafya var, heyelan var. Heyelanla ilgili tedbirler de alındı. Burada açık tüneller, kapalı tüneller şu anda inşaatta son aşamaya gelindi. Büyük bir alanda dolgu yapılıyor. Yaklaşık maliyeti güncel fiyatlarla 6 milyar liranın üzerinde bir proje. Şehrimize hayırlı olsun. Tokat'ı ilçelerine bağlayan, Tokat'ı Karadeniz'e bağlayan, Ordu'ya bağlayan önemli bir güzergah. Karadeniz, Akdeniz aksında, kuzey ve güney aksındaki en önemli ulaşım yollarından biri bittiği zaman Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan en kestirme yol burası olacak. Yine Karadeniz'den doğuya giden, Karadeniz'den İç Anadolu'ya giden bütün araçlar bu yolu kullanacak. Ben bu yolu şehrimize kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza, emeğe geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yolumuzun yaklaşık %70'i tamamlandı. Kamulaştırmadaki zorluklardan dolayı biraz gecikti. İnşallah kamulaştırmayla ilgili işlemler de hızlandı. Kısa zamanda bitirip hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın hizmetini açacağız.